Bu videoda konuşulacak çok fazla konumuz var. Her şeyi tek tek video yapmak yerine konu başlıklarını tek bir videoda özetleyelim istedik. Peki neler konuşacağız? Yazı turanın neden yarı yarıya olmadığını, yıldız depremlerini, şimdiye kadarki en güçlü güneş fırtınasını, uzay enkazlarını, I B M'nin beyinden ilham alan yeni bilgisayar çipini, bir ötegezegen çarpışmasını, yeni bir tektonik plakayı, yapay zekanın güç tüketimini konuşacağız. Yazı tura yarı yarıya değil mi? Pek sayılmaz. Oldukça kalabalık bir fizikçi grubu, arXiv'da yazı tura atışlarının tamamen adil olmadığını söyleyen bir ön baskı yayınladı. Bu, iki bin yedi tarihli bir makalenin devamı niteliğinde bir çalışma. O zamanlar başka bir fizikçi ekibi yazı tura için bir model geliştirmişti. Bir yazı tura sonucunun parayı attığınız herhangi bir tarafın yukarıda olduğuna ve atış yönü ile açısal momentum arasındaki açıya bağlı olduğunu söylediler. Makul başlangıç koşullarının ortalaması alındığında madeni paranın atıldığı gibi aynı tarafı yukarı gelecek şekilde düşme olasılığının yüzde elli değil yüzde elli bir olduğunu buldular. Yani makale için kırk sekiz bilim adamından oluşan bir grup bir araya geldi ve çok sayıda madeni para çevirdi. Yorulmadan önce toplamda üç yüz elli binden fazla bozuk para atmayı başardılar. Madeni paraların başladıkları tarafa gelme olasılığının gerçekten de biraz daha yüksek olduğunu buldular. Oranlar iki bin yedideki tahminlerle uyumlu olarak yüzde elli virgül sekiz ve yüzde kırk dokuz virgül iki idi. Bir dahaki sefere birisi size yazı tura atmayı önerdiğinde bence bunun neden adil olmadığını ayrıntılı bir şekilde açıklamalısınız. Bu sizi gerçekten popüler yapacaktır. Tokyo Üniversitesi'ndeki araştırmacılar hızlı radyo patlamalarının nedenini bulmuş olabilir. Fikirleri bunların yıldız depremleri olduğu yönünde. Öncelikle hızlı radyo patlamaları hakkında kısa bir bilgi verelim. Bunlar evrende inanılmaz derecede yoğun enerji patlamalarıdır. Bir saniyeden birkaç saniyeye kadar sürebilirler ve radyo aralığında dalga boylarına sahiptirler. İlginçtir ki kaynaklar bu patlamaları düzensiz aralıklarla tekrarlıyor gibi görünüyor. Hızlı radyo patlamaları oldukça yeni bir keşiftir. İlk kez iki bin yedi yılında görüldüler ve kesin kökenleri bir gizem olarak kaldı. Ama fizikçilerin nasıl olduğunu bilirsiniz. Hızlı radyo patlamalarına neyin sebep olduğuna dair pek çok fikir öne sürdüler. Muhafazakar uçta nötron yıldızlarının ya da kara deliklerin çarpışması var. Diğerleri bir tür süpernova, karanlık madde nedeniyle çöken pulsarlar, uzaylı sinyalleri veya beyaz delikler önerdiler. Bu yeni makaleye göre bunların hiçbiri değil. Bunun yerine nötron yıldızları üzerindeki tektonik aktivite.
Evet, nötron yıldızlarının katı bir kabuğa sahip olduğuna inanılıyor. Bu kabuk, yani fikir, bazen kırılıyor ve bu da büyük miktarda enerji açığa çıkarıyor. Ancak bunun için doğrudan bir gözlemleri yok. Bunun yerine en aktif üç kaynaktan gelen yaklaşık yedi bin hızlı radyo patlamasını analiz ettiler. Enerji dağılımlarının ve aralarında ne kadar zaman geçtiğinin depremlerinkine benzediğini, güneş patlamalarınınkine benzemediğini buldular. Bu son derece ilginçtir. Ancak depremlerin zaman dağılımı çok yaygın bir olay dağılımı olan Poisson dağılımının klasik bir örneğidir. Poisson dağılımının diğer klasik örnekleri radyoaktif bozulma, telefon hatlarına gelen çağrılar ya da bir hastanedeki haftalık doğum sayısıdır. Yani hızlı radyo patlamaları yaratıcı açıklamalar için çok fazla potansiyel kazanmıştır. Bu arada güneşimiz de bazen büyük güneş patlamalarıyla birlikte gelen depremlere sahiptir. Ancak bunlar daha çok bir göletteki dalgalanmalara benzemektedir. bir milyon kilometrelik bir nükleer plazma göleti. Ama yeri gelmişken büyük güneş patlamalarından da bahsedelim. Fransa ve İngiltere'deki bilim insanları şimdiye kadar duyduğumuz en büyük güneş fırtınasının kanıtlarını buldular. Güneş fırtınası büyük bir güneş patlamasının ardından plazma filamentlerinin güneşten püskürttüğü ve çok sayıda radyasyon ve yüklü parçacığı dışarı fırlattığı bir olaydır. Eğer patlama dünyaya doğru olursa bu yüklü parçacıkların yağmurlarına maruz kalırız. Büyük güneş patlamaları elektronik cihazlarda önemli hasara neden olabilecek akımlar yaratabilir. Bu özellikle uydular, uzun menzilli iletişim ve eski elektrik şebekeleri için bir sorundur. Daha önce dünyayı vurduğu bilinen en büyük güneş fırtınası bin sekiz yüz altmış dokuzdaki Carrington olayıdır. O zamandaki en büyük sorun bazı telgrafçıların elektrik çarpmasına maruz kalmasıydı. Aynı şey bugün olsaydı o kadar kolay kurtulamazdık. iki bin on üç yılında sigorta piyasası Lloyds, Carrington olayına benzer bir güneş fırtınasının bugün dünyayı vurması halinde elektrik şebekesinde meydana gelebilecek hasarın onarımının bir ila iki trilyon dolara mal olacağını tahmin etti. Büyük güneş fırtınasının ne kadar sık yaşandığını anlamak, elektrik şebekesini ne kadar acil bir şekilde yenilememiz gerektiğini anlamak açısından son derece önemlidir. Ve bilim insanları bir süredir dünyanın geçmişinde Carrington olayından daha büyük olayların yaşandığından şüpheleniyorlar. Takip ettikleri kanıtlardan biri de ağaç halkaları. Bunun nedeni güneşten gelen yüklü parçacıkların üst atmosfere çarpması durumunda diğer şeylerin yanı sıra yaklaşık altı bin yıllık bir yarı ömre sahip olan karbon on dört adlı radyoaktif bir karbon izotopu oluşturmalarıdır.
Ağaçlar bu izotopu emer. Bu nedenle karbon on dörtteki artışları aramak için eski ağaç halkalarını kullanabilirsiniz. iki bin on iki yılında Japon araştırmacı Fusa Miyake, sekizinci yüzyıla tarihlenen Japon ağaçlarında yüksek düzeyde karbon on dört bulmuştur. Aynı durum daha sonra Almanya, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri de dahil olmak üzere diğer bazı ülkelerdeki ağaç halkalarında da görüldü. Ancak sadece bu değil. Bilim insanları o zamandan beri ağaç halkalarında bu tür birkaç olay için daha kanıt buldular. Şimdiye kadar Miyake olayı olarak adlandırılan altı olay sayıldı. Ancak bu olaylardan bazılarının güneş patlaması olamayacak kadar uzun sürdüğü görülüyor. Bazı bilim insanları bunun yakınlarda patlayan bir süpernova olabileceğini öne sürdü. Yeni makalenin yazarları Fransa'daki on dört bin yıldan daha eski ağaç halkalarını incelediler ve o dönemde karbon on dörtte büyük bir artış olduğunu bildirdiler. Bu da o dönemde Carrington olayından bile yaklaşık on kat daha büyük bir güneş fırtınasının dünyayı vurduğunu gösteriyor. İyi ki o zamanlar akıllı telefonlar yokmuş. Yemek siparişi veremediğiniz bir mağarada nasıl hayatta kalabilirsiniz ki? Amerikan Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi'ndeki araştırmacılar atmosferin üst kısmında mikroskobik uzay enkazı parçaları buldu. Uydular ve roketler atmosfere tekrar girdiklerinde yanarlar. Ya da en azından öyle olması gerekiyor. Bu gösteri çoğunlukla atmosferin termosfer ve mezosfer adı verilen çok üst katmanlarında gerçekleşir. Ancak orada olanların orada kalacağının garantisi yoktur. Aslında bazı şeyler dünyaya yağıyor ve bununla ilgili çalışmalar yapıldı. Ancak yeni bir makalede mezosferin altındaki katman olan stratosferde uzun süre kalan aerosol adı verilen küçük parçacıklara baktılar. Buradaki aerosol parçacıklarının yaklaşık yüzde onunun neredeyse kesinlikle atmosferde yanan uzay enkazlarından gelen metaller içerdiğini buldular. Bu parçacıklara yeniden giriş aerosolleri deniyor. Atmosferde yanan sadece uydular ve roketler değil. Elbette meteorlar da var. Ancak bunların kimyasal bileşimi farklıdır. İnsan yapımı şeyler daha fazla lityum, kurşun, alüminyum ve bakır içerme eğilimindedir. Bunun olduğunu uzun zamandır biliyorduk. Ancak şimdiye kadar yukarıda ne kadar madde olduğuna dair iyi verilere sahip değildik. Şimdi asıl soru şu, bunun sonuçlarında ne olacak? Hatırlayacağınız gibi stratosfere küçük parçacıklar püskürtmek, iklim değişikliğiyle mücadele için şu anda en popüler jeomühendislik yöntemidir.
Bu parçacıklar güneş ışığını yansıtarak karbondioksit artışından kaynaklanan ısınmaya karşı koruyor. Bununla birlikte parçacıkların stratosferde sürekli olarak yenilenmesi gerekecek ve okyanus asitlenmesi gibi artan karbondioksit seviyelerinin neden olduğu diğer sonuçlara yardımcı olmayacaktır. Şu anda bu toz halindeki uzay enkazının tam olarak ne işe yarayacağı belirsiz. Ama belki de Elon Musk'ın Starlink uyduları gerçekten de jeomühendislik için bir manevradır. I B M, insan beynini model alan yeni bilgi işlem mimarisine sahip bir çipi tanıttı. Buna bazen nöromorfik çip de deniyor. Çipin test sonuçları geçtiğimiz günlerde Science dergisinde yayınlandı. North Pole adı verilen yeni çip mimarisi, iki yüz elli altı çekirdeğe sahip ve özelliği aynı donanımla hem hesaplama yapabilmesi hem de bellek depolayabilmesi. Bu tıpkı bilgi işleme ve bellek depolamayı aynı sistemde yapan insan beyni gibi. North Pole sadece iki yüz yirmi dört megabayt belleğe sahip. Ancak bu, sürücüsüz arabalar gibi bazı yerlerdeki uygulamalar için yeterli. Bilim insanları nöromorfik çiplerin bir gün enerji tüketimini azaltacağını umuyor. Ancak bu çip bu hayali tam olarak gerçekleştiremiyor. Belirli hesaplamaları, özellikle de yapay zeka gerektirenleri hızlandırmak için özel amaçlı bir çip olacak. Ve sanırım I B M enerji tüketimini daha da azaltmaya çalışmaya devam edecek. Sürücüsüz arabalardaki çiplerin insan beyninden esinlenmesinden çok da emin değilim. Bütün bir tektonik plakayı gözden kaçırmış olmamız size olası görünmüyorsa tekrar düşünün. Tektonik plakalar, dünya yüzeyinin bir yapboz gibi birbirine uyan büyük ve hareketli bölümleridir. Birbirine bağlı kara parçalarını gevşek bir şekilde tanımlayan coğrafi bölgeler olan kıtalarla karıştırmayın. Tektonik plakaların birbirine göre hareketleri jeolojik özellikler yaratır ve sıklıkla depremlere neden olur. Yedi büyük levha ve birkaç küçük levha vardır. Ya da şimdiye kadar biz öyle sanıyorduk. Hollanda'daki araştırma ekibi dünyanın daha önce bilinmeyen bir tektonik plakaya sahip olduğunu iddia ediyor. Bu levhaya Pontus adı verdiler ve bir zamanlar Pasifik Okyanusu'nun dörtte biri büyüklüğünde olduğunu söylediler. Utrecht Üniversitesi'nde jeolog olan Susanna van de Lechmet ve ekibi on yıldan uzun bir süre önce dünyanın mantosunda gördüklerini iddia ettikleri anomalilerden yola çıkarak Pontus'un varlığını öngörmüşlerdi. Grubu şimdi Kuzey Amerika levhası, Avrasya levhası ve Afrika levhasının kesiştiği kavşak bölgesindeki mevcut jeolojik ve jeofizik verileri gözden geçirdi. Ayrıca Kuzey Borneo'dan yeni veriler de eklendi. Daha sonra bu bulguları bir yazılım programında çalıştırdılar. Ve bu da ek Pontus plakasını ortaya çıkardı.
Gökbilimciler bir öte gezegen çarpışmasının artçı ışımasını gördüklerine ve bunun Twitter olmadan gerçekleşemeyeceğine inanıyorlar. Grup başlangıçta dünyadan yaklaşık bin sekiz yüz ışık yılı uzaklıkta güneş benzeri bir yıldızı gözlemliyordu. Bu yıldızın sönükleştiğini ve bunun da ilginç olduğunu düşündüler. Ancak iki yıl önce yıldızın ışık eğrisini Twitter'da paylaştıklarında yorumlardan biri kızılötesinde daha önce meydana gelen tuhaf bir parlamaya dikkat çekti. Gökbilimciler daha yakından baktılar ve şimdi bu sistemde olan şeyin bu olduğuna inanıyorlar. Bir yıldızın etrafında dönen iki dev dış gezegen vardı ve çarpıştılar. Çarpışma, kızılötesi parlamayı üreten süper sıcak, büyük kalıntılar yarattı. Bu arada da çarpışmadan kaynaklanan enkaz, kararmaya neden olan büyük bir bulut oluşturdu. Araştırmacılar, enkazın önümüzdeki birkaç yıl içinde çarpışma kalıntılarının yörüngesi boyunca yayılmaya başlamasını bekliyor. Böylece bu uzay dramasını izlemeye devam edeceğiz. Fransız elektrik şirketi Schneider Electric, yapay zeka güdümlü internet aramasıyla elektrik tüketimine ilişkin bir kitap yayınladı. Rakamlar şaşırtıcı. Uluslararası Enerji Ajansı'na göre dünya genelindeki internet kullanıcılarının sayısı son on iki yılda iki kattan fazla arttı ve küresel internet trafiği de yirmi beş kattan fazla arttı. Veri merkezleri artık küresel elektrik kullanımının yaklaşık yüzde bir buçuğunu oluşturuyor. Bu da yılda üç yüz terawatt saat enerji anlamına geliyor. Yaklaşık olarak tüm Birleşik Krallık enerji tüketimi kadar. Bu zaten çok fazla. Ancak yapay zeka güdümlü internet araması ve favori butonunuzla yaptığınız diğer sohbetler normal aramadan daha fazla enerji harcıyor. Bu yüzden soru ne olacağıdır. Yapay zeka şu an yaklaşık dört virgül üç gigabayt ile çalışıyor. Bu da kabaca dört nükleer santralin çıktısına denk geliyor. Araştırmacılar iki bin yirmi sekiz yılına kadar güç ihtiyacının üç katından fazla artacağını tahmin ediyorlar. Bu veri merkezinin toplam güç tüketiminin sadece yaklaşık yüzde yirmisi olacak. Ancak yine de bu gücü sağlayacak enerjinin bir yerlerden gelmesi gerekecek. Veri merkezleri muhtemelen büyümek ve bilgi işlem kaynaklarını arttırmak zorunda kalacak. Bu da yönetimleri daha pahalı hale getirecek. Elbette yapay zekanın etik sonuçları ve bizi nasıl köleleştirecekleri hakkında konuşmak iyi ve güzel. Ancak insanların dikkatini gerçekten çekmek istiyorsanız onlara bunun gerçekten pahalı olacağını söyleyin. Abone olarak ailemizin bir parçası olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.